Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün spesiyel bir servisimiz var. Önceden 2 tane market şubesine gidiyorduk. Bugün 3 tane gidiyoruz. Demek ki kendimizi geliştiriyoruz. Ya şaka bir tarafa, tabii ki bu aralar işler yoğun. Bugün gündüz turunda bana 3 tane şube düştü. Bakalım, birincisine zaten yaklaştık. Birincisiyle ikincisinin arasında nasıl diyeyim size, bir köprü var. Mesela A şubesi köprünün sağ tarafında, B şubesi köprünün sol tarafında. Sadece bu köprü ayırıyor. Genelde zaten malzemelerin çoğunluğu bu ikisine gidiyor. En son üçüncü gideceğimiz şubeye de 3 tane paletimiz var. Herhalde geceden kalma veyahut da bir gün öncesinden kalma malzeme olduğu için bana veriyorlar. Yani ona da sadece yarım saat veyahut da 25 dakika ekstra biraz daha araba sürmem gerekiyor. O da sıkıntı değil. Sıkıntı olan şu anda tatilcilerin yine yolda olması. Ve İsviçre plakalı, Alman plakalı, ne bileyim Hollanda plakalı. Hepsi yine yolda. Tabii ki dağlarda kayak yapma şansları var halen. Bunu değerlendiriyorlar. Tahminim herhalde bir Mayıs ayının sonuna kadar yani bu kayak yapma şansları olabilir. Tam net bilmiyorum. Öğrenirsem yine size aktaracağım. Bunun bilgisini vereceğim. Vallahi bu yurt dışındaki insanlar bu kayağa bayağı bir kafayı takmışlar yani. Güzel bir spor. Gerçekten güzel bir spor. Yani vücuttaki kasların, eklem yerlerinin çalışmasını sağlıyor. Bu arada birinci şubemize gelmek üzereyiz. Buradan çıkacağız. Burayı da yeni yaptılar. Normalde burada bir tane köprü vardı. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bir tane de arkada var. 5 köprü birden yaptılar. Yani yolu sağdan sola 5 köprüyle birlikte bağladılar. Güzel oldu. Önceden burada girerken şey yaparken eğer öğlen bu saatlerine falan denk gelirken hep trafiğe denk geliyorduk. Evet, yürüyün beyefendiler. Sizleri bekleyelim. Yükümüz de ağır. Şimdi beklerken fazla da kendimizi şey yapmayalım. Zorlamayalım. Çünkü bazen oluyor, birden gaza basıyorum veyahut da birden frene basınca arabanın içindeki malzeme yan yatabiliyor. Devrilme şu ana kadar olmadı da kayma oluyor malzemelerde ama genelde ben de folyo ile onları sardığım için o kadar fazla büyük bir sıkıntı da yaşamıyorum. Çok sert hareketler yapmam lazım.
Neredeyiz arkadaşlar? Bugün şimdi burası Bürst diye geçiyor. Bludenz tarafındayız. Şimdi zaten ilk gideceğimiz şubemiz Bludenz. İkinci gideceğimiz şubemiz şu karşı taraf arkadaşlar. Şu benzinliğin hemen yanındaki yer. Aa, buraya da inşaat çalışması yapıyorlar da biraz daraltmışsınız. Ben sağa doğru dönerken arka dorseyi takmayız. Yavaş gel abla. Yavaş gel. Şu gördüğünüz gibi şu sol tarafa geleceğim ikinci yere. Şimdi birinci markete gidiyoruz. Ve bugünlerde de yani burada tatilcilerin olduğu için biraz yoğunluk var. Bir de öğlen saati, şimdi marketin önünde doludur. İnşallah kimse yanlış bir yere araba falan park etmemiştir. Bu köprü arkadaşlar ayıran. Şimdi bakalım burada bir şeye denk gelmeyelim. Buralarda dar. Şurada sigara satan yer var. Oranın çatısı biraz dışarıda kalıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. İyi abi sen geldin de ben nasıl döneceğim? Zaten dar yol. Ya şimdi tamam, burayı kurtardık. Şimdi buradan seni de kurtardık. Tamam. Hadi geçelim orayı da. Teşekkür ediyoruz dayı sana. Şuradan sinyalimizi verelim. Abimize de diyelim bize bir yol versin. Buradan da içeri. Ay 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 ay. Seviyorum. Bazen böyle adrenalin olması lazım. Böyle tur yaparken şey yaparken bir adrenalin olması lazım abi. Hani en azından ne diyeyim size, tır sürdüğümüzün farkına varmalıyız. Böyle daracık. Şimdi zaten rampa direktmen arkamızda kalıyor. Şöyle dörtlülerimizi de yakalım. Hadi bismillah, yavaş yavaş inşallah. Bir de buradakiler bazen böyle şey oluyor. O kadar heyecanlı oluyorlar ki ya 30 saniye beklemiyorlar. Bırakın geçsin arabalar ya. Geçsin, zaten ağır araba. Zaten ben şimdi örnek hani tamam kafamı sağa sola ikide bir çevirip bakıyorum. Hani sadece arabayı geçtim. Yayalar da olabiliyor. Benim bunlara dikkat etmem lazım. Normalde camımı da açmam lazım. Şimdi açıyorum. Neyse, tehlikeli yeri atlatmış olduk. Gidelim yanaşalım. Şu malzememizi indirelim. Dörtlülerimizi de söndürelim. Arkadaşlar açıyı ayarladım ama kameranın açısını inşallah doğru ayarlamışımdır. Şimdi böyle sürerken fazla kameranın da şeyiyle de oynamak istemiyorum. İnelim, kapakları açalım. Ya, toprak işte bunlar da şey, çiçeklere toprak dekor şeyleri var. Böyle ağaç kabukları falan filan var. Yandan tren gidiyor. Hava bugün de güzel. Türkiye'de de kar yağıyor.
Yani bayağı bir iklimler değişti diyeyim. Evet arkadaşlar, malzemeyi de görüyorsunuz. Şu şekilde sarmışım zaten, düşme şansı yok. Bir de güvenliğini aldıktan sonra büyük bir sıkıntı olmuyor. Şimdi geçeyim. Rampaya yanaşayım. İndirelim malzememizi. Bismillah. İndirelim malzememizi. Haydi bakalım. Ya öyle bir şey ki kapakları da açarken tam rampalara hep böyle şey kalıyor ya. Sıfır kalıyor. Bazen yeni arkadaşlar oluyor. Hani böyle marketlere gelmeyen, yeni başlayanlar. Tam tahmin edemiyorlar. Kapakları vuranlar da oluyor, yamultan da oluyor. Gerçi firmada yapıyorlar da. Ama yola giderken kapıyı kapatamıyorsun. Sıkıntı oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Ben burada malzememi bir indireyim. Evet arkadaşlar, burada işimiz bitti. Şimdi ikinci filiale gideceğiz. Arabamızı biraz ileri alalım. Kapıları kapatalım. Bismillah. Şimdi bakayım, bir arkadaşla görüşeceğim. Bana bir şey vermesi gerekiyor. Onu bakalım nasıl vereceğiz. Adadan alırsın. Arabanın içi böyle boşaldı. Hadi bakalım şimdi. Şurada yine dar yola geleceğiz. İnşallah karşımıza bir şey çıkmaz. Bismillah. Hadi bakalım. Evet, araba. Bazen şurada yangın yeri var. Oraya araba çekiyorlar. Dönerken bu sefer zorlanıyoruz. Şuradan da karşıdan da araba gelmeden biz hemen şuradan çıkalım. Gençler yürüyün biraz. Yürüyün gençler. Arkadaş da bakayım nasıl, şurada bir ada var. Oradan vereyim sana diyor da onda da tır var. Bende de tır var. Nasıl verecek oradan bana? Onu çözemedim. Karşıdan araba geliyor. Bekleyeyim o geçsin. Aman teyze sakın önümüze çıkma.
Kafayı yemiş ha. Heh, bekleyin. Eyvallah gençler. Eyvallah. Cansınız. Şimdi bak o da oradan çıkıyor bak şimdi. O adadan çıkacak bak bana nasıl verecek. Adadan şey yapacak, çıkacak, bana verecek. Ha, adamın önüne kal. Orada durup niye vermedin bana?
Kapıyı aç la.
Hadi sağ olasın. Koyacağım bunu. Koyacağım. Allah'ım yarabbim ya zaten burada duruyorum, ver şuradan gitsin ya. Oradan vermedi ya. Şuradan içeri gideceğiz. Burada sakat bir yer ya. Bazen arabaları o kadar sakat çekiyorlar ki. Şuradan şimdi mesela şuradan dönerken bazen zorluk yaşıyoruz ya. Şurada dar. Zaten şurada da kaldırım var. Hadi bakalım şuradan hem kaldırıma çıkmadan hem şuradan şey yapmadan, vurmadan, dokundurmadan. He, kaldırıma çıkacağız. Mecbur çıkıyoruz ya. Ya yok böyle bir şey. Bu adam getirmiş buraya arabasını koymuş ya. Vallahi billahi ya. Neyse dörtlülerimizi yakalım. Şimdi bir de burada bunlarla uğraşıyoruz. Camlarımızı açalım. Dörtlülerimizi açtık. Şu geri şeyini de açalım. Sesi de açalım. Millet önümüze çıkmasın. Evet. Bir tane çıktı numune. Dörtlüleri açalım derken kapatmışız ya. Beni bekliyor ha. Vallahi biz de iyi yardırdık gidiyoruz ha dümdüz. Vallahi. <laughs> Rampada arkamızda ya, biraz avantajımız var. Hemen şu kapılarımızı da açalım arkadaşlar. Buraya da indiriyoruz. Ondan sonra 3 paletimiz kalacak arabada. En son yerimiz. Orayı da indirdikten sonra işimiz gücümüz bitecek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnşallah. İnşallah çekiyordur ya. Vallahi arkadaşlar ben de yeni kullanmaya başladım bu kamerayı böyle kafa bandında. Bakalım. Buraya da geldik. Camlarımızı kapatalım. Geri vitesten alalım. Ötmesi dursun artık. Evet arkadaşlar, şurayı da halledim. Görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar. Burayı da bitirdim. Kaldı son bir tane şubemiz. İnelim. Hava çok güzel ya. Ya uzun süredir böyle güzel hava görmediğimiz için ikide bir havadan bahsediyorum. Gerçekten güzel bugün yani, böyle tam böyle ne bileyim gezi yapılacak, yürüyüş yapılacak, bisiklete binilecek, ne bileyim dağa çıkılıp gezilecek bir hava. Burada şu anlık öyle. Ama biz çalışıyoruz. Hadi bakalım. Öbür son filiale doğru devam edelim. Emniyet kemerimizi takalım. Millet alışveriş yapıyor bu aralar. Kedisine mama almış ya. Evet, hadi bismillah. Şimdi buranın girişi böyle geldik. Buradan sonra şöyle döndük. Şimdi buradan da böyle çıkacağız. Bazen de burada duran arabalar yüzünden buradaki bariyere sıfır geçiyoruz. Veyahut da bazı ablalarımız, amcalarımız, abilerimiz bizim döndüğümüzü göre göre karşıdan geliyor. Geçiniz. Ben yoksa dönemem orada. Evet. Aa, bu arada yakıt fiyatlarında da düşmeler iyice olmuş ya.
En son ikileri falan filan bulduydu yani. Değişik değişik fiyatlar oluyor. Burada yine millet geziyor. Hava güzel tabii. Değerlendiriyorlar ya. Biz de onlara işte yiyecek falan taşıyoruz. Gerçi biz de olmasak onlar için de sıkıntı vallahi. Ya şu dünyada şu yeme içme belki nasıl diyeyim size, hayatla ilgili yiyecek veyahut da yiyecek diyeyim, giyecek de olabilir, her şey olabilir ya. Sadece yiyecek değil. Yani şu nakliyat işi olmasa, şu tırcılar olmasa, ne bileyim hava yoluyla olmasa, tren yoluyla değişik değişik taşımacılıklar var yani. Bunlar olmasa yani dünya gerçekten durur yani, insanlar bayağı bir zorluk çekerler. Hatta belki de hayat durur ya. Hani neden dolayı durur? Yeme içmeden dolayı. Düşünsenize, herkes fabrikalara gitmek zorunda kalacak. Her yerde de fabrika olmadığı için. Biraz saçmaladım ama neyse. Yani ama gerçekten bu nakliye işiyle uğraşanlar, tırcılar diyeyim. Yani bu taşımacılıkla veyahut da sevaba giriyorlar. Çünkü şu kadar insan bu dünyanın her yerinde geçerli. Yani bu marketlere yiyecek taşıyan, büyük marketlere, ne bileyim küçük marketlerde olsun. Yani düşünsenize, yani bu tarlasından çıkıyor, topraktan ta insana kadar geliyor yani. Bu her şey olabilir. Ekmek olabilir, domates olabilir, salam olabilir. Yani her şey topraktan geliyor zaten. Yani kendimle de bu arada <laughs> gurur duyuyorum yani böyle bir işi yaptığım için. İşimi de seviyorum. Gerçekten çok zevkli bir iş. Ben küçükken otobüs şoförü olmak isterdim. Gelin gör ki yani tır kullanıyorum. Büyük araba kullanıyorum. Yine yani büyük araba kullanıyorum. Ama çok zevkli. Gerçekten çok zevkli. Bakalım ilerleyen zamanlarda belki otobüs ehliyetim yok ama belki yapabilirim ya. Aslında aklımda var. Ama işte o şeydeyim. Belki deyim. Yapsam mı? Yapmasam mı? Gerçi yapsam burada otobüsü belediyenin otobüslerine gireceğinizi düşünürseniz. Çünkü öbür türlü şehirler arası, ne bileyim ülkeler arası giden otobüslerde eve gelme şansınız biraz zor oluyor. Otobüste yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Yani tırcılık gibi bir şey oluyor. Ama belediyenin otobüsünde falan çalıştığımızı düşünürsek olabilir ama işte buradaki kanunlardan dolayı fazla sıcak bakmıyorum ya. Çok enteresan şeyler var. Biz bir başka videoda yani bunun açıklamalarını yine yaparım ben size.
Neyse, hava güzel. Yanıyoruz. Şu anda kaç derece? 11 derece gösteriyor. Bakalım, yolumuza devam edelim. Üçüncü ve son şubede oraya bakayım, belki rampasını çekebilirim arkadaşlar. Hani yanaşırken. Gerçi orada dümdüz geleceğim ya. Orada bir şey yok. 3 tane palet, orada da bir 5 dakikalık bir işim var ya. Bakalım, duruma göre değerlendireceğim. Evet arkadaşlar. Son şubemize de gelmek üzereyiz. Hoppala, biraz yavaş. Sağımız serbest, solumuz serbest. Şuradan dönelim. Yavaş gel abi. Tamam abi, niye kızıyorsun? Evet, bayağı kalabalık ya. Millet alışverişe şeye. Oo, şu karşıda kafeterya var. Herkes gitmiş orada oturuyor. Ha bu arada burada tekrardan maske serbest bırakmışlardı. Tekrardan herhalde o kanunu getiriyorlar. Yanlış duymadıysam. Bakın görüyorsunuz değil mi? Zorluyor. Sanki nereye gidiyorsun? Sağımdan beni zorluyor yani. Ben gördüm de onu. Kuş işte ya. Başka hiçbir şey <laughs> demiyorum. Her yakıt istasyonunda fiyatlar çok farklı ya. Evet. Şuradan bir sağdan gideceğiz. Çünkü direkt gideceğiz. Direkt gideceğimiz için bu sağdan gidiyorum. Sola geçseydim böyle dönecektim. Yayalar da yok. O da gelmedi. Biz hemen geçiş yapalım. Allah'tan arabada 3 tane paletimiz var. Araba biraz hafif. Arkadaşlar böyle devam edersem İsviçre'ye geçişim var ileride. Üçüncü filialimiz de şurada ileride sağda. Bakın burada tabelada yazıyor, CH yazıyor. Yani İsviçre'nin internasyonel ülke kodu, öyle diyeyim. Evet, buraya da gireceğiz. Burada da, burası da kalabalık. Çünkü buranın da yan tarafında bir tane daha alışveriş yeri var. Şuradan ben sağdan içeri gireyim. Abi dikkat et, öbür taraftan araba geliyor. Bu tarafı kurtardık. Burayı da kurtardık. Evet, buradan da geçerlerse. Buradan girdik. Buradan bir daha sağ.
Şuradan hemen soldan. Vallahi millet iyi alışveriş yapıyor yani. Burada da rampa arkadaşlar. Şurada solda içeride. Buranın içinde de benzin istasyonu var. Buraya da 3 tane palet için geldik ya. Böyle bir şey yok ya. Burada da benzin fiyatları farklı. Burada İsviçre'den de geliyorlar, alıyorlar. Yani İsviçre'ye geçerken giderken şey yapıyorlar. Tanklarını dolduruyor. Bilmiyorum İsviçre'de fiyatlar nasıl da. Burada da neredeyse yanaştık. Evet, burada da kapımızı açalım. Açalım şu üç paletimizi bırakalım. Ne? İki tane tuvalet kağıdı, bir tane de toprak var çiçekler için. Oh. Papatyaları özledim ya. Şöyle çimler de çıksa da. Burası da böyle arkadaşlar. Hoppala. Düşüyorduk vallahi, yapışıyorduk yere. Evet arkadaşlar. Üçüncü ve son filiale de bitirdim. Şimdi kapıyı kapatıyorum. Ben de bittim bu arada. Evet. Bugün de bitti. Şükürler olsun, kazasız belasız. Şimdi geri dönüşe geçelim. Şöyle etrafı da göstereyim ben biraz size. Şu şekilde millet tabii kuyrukta yakıt almak için bekliyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda buluşmak üzere. Eğer videoyu beğenirseniz ve sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olanlara tekrardan çok teşekkürler. Hoş geldiniz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bay bayın arkadaşlar.